Evet, o beklediğim an geldi. Fifine T669 mikrofonumda şu an karşınızdayım. Açıkçası kargo 3 günde geldi. Mikrofonun fiyatını da videonun sonunda açıklayacağım. Kanalıma like atıp bir de abone olmayı unutmayın. O zaman gelin Fifine T669 mikrofonumuzun incelemesine geçelim, kutu açılımına. Geldim arkadaşlar, sizin için açıyı değiştirdim. Zaten şöyle kutuyu görüyorsunuz. Böyle bir kutu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada mikrofonun fotoğrafı. Burada fifine T669 mikrofonunun ismi. Şimdi hemen gelin açalım. Dediğim gibi kargo 3 günde geldi. Fiyatını da videonun sonunda açıklayacağım. Burada arkadaşlar bizim okumadığımız bildiğin kullanma kılavuzları falan geliyor. Bunları geçin. Burada aynı şekilde markası. Evet. İlk bizi bu gördüğünüz pop filter karşılıyor arkadaşlar. Bu ses dalgalarını engellemek için. Bu da aynı şekilde burada gördüğünüz tripoda bağlanacak. Bunu da hemen şöyle kenara koyalım. Evet, gel gelelim şu işe. Bakın izi çıkmış, kargodan gelene kadar izi çıkmış bildiğin. Hop arkadaşlar, şu an hemen bundan başlayayım. Bu yedek parça arkadaşlar. Şöyle burada aynı şekilde bir tane logo. Şimdi mikrofona şu an geçmeyeceğim. Hemen buradan başlayalım. Bu da aynı şekilde o pop filter'ın ikincisi arkadaşlar. Bu da mikrofona takılıyor. Şöyle biraz bozulmuş. Aynen, bu da ses dalgalarını aynı şekilde engellemek için. Bunu da hemen geçelim. Bu da gördüğünüz gibi çok kaliteli, güzel bir kablomuz arkadaşlar. Bu da aynı şekilde bilgisayara takılıyor. Bu da mikrofona. Güzel, bu da güzel bir kablomuz. Dediğim gibi artık güzel kaliteli videolarla devam edeceğim. Şimdi bu, yani ben şimdilik gimbal diyeyim. Bu mikrofonu gördüğünüz gibi bunun üstüne takıyoruz. Hani masaya vurduk, elimiz çarptı, ayağımız çarptı diye. Bu da ses dalgalarını engelliyor, yani çarpmaları falan engelleyen bir şey. Bu da çok güzel. Dediğim gibi bu zaten cartı curtu mikrofondan daha pahalı. Bu da bu mikrofonun üstüne takıp yani masada konuşmak için bunu kullanmayabilirsiniz. Bu da aynı şekilde küçük bir tripod. Bunu da açayım arkadaşlar isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi bu da küçük bir tripod arkadaşlar. Şöyle masaya konuluyor böyle. Bu da mikrofonun üstüne geliyor. Bunu da kapatalım. Buraya koyalım. Şimdi burada mikrofon, yani tripod sabitleyicimiz var bir tane. Gördüğünüz gibi böyle. Aa, bu da parçası burada arkadaşlar. Şunu şöyle takıyoruz. İşte masaya falan sabitlemek için. Bu neyin? Bu da bu tripodun arkadaşlar. Şimdi hemen tripodumuza da geçelim. Bu da bayağı büyük, güzel bir şey. Gördüğünüz gibi.
Bilmiyorum kameranın nasıl gözüküyor. Bu da burada görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Burada mikrofon geliyor. Aynı şekilde bu geliyor. Böyle arkadaşlar. Bu da harika. Buradan ayarlanıyor arkadaşlar. Harika bir şey. Ben beğendim bence. Fiyatına göre çok güzel kaliteli videolar bununla çekebilirsiniz. Videonun açıklama kısmına zaten satın alma linkini bırakacağım arkadaşlar. Evet, en önemli yere geldik. Mikrofonumuz. Mikrofonu da şöyle kırmadan açalım. Bu da bayağı ağır bir şey arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi tripoda bağlanan, yani buna bağlanan şey, aparat. Birazdan da ses testine geçeceğim bakalım. Ses testine geçmesem de arkadaşlar videosunu izleyebilirsiniz ses testinin. Bak burada artırıp azaltanı var arkadaşlar. Bunu kesinlikle sona çekmeyin. Sona çekerseniz sesiniz daha çok şey yapar, daha çok gelir ve izleyici de sıkar arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi harika bir mikrofon. Bozulmaz, kaliteli. Kablosu da aynı şekilde, bak bu kablosu buraya gidiyor. Bu kadar arkadaşlar. Böyle bir mikrofonumuz bu da. Başka söyleyecek bence bir şeyim kalmadı. Evet arkadaşlar, artık birbirinden oyun videoları, kaliteli, güzel videolar sizi bekliyor arkadaşlar. Beklemede kalın. Bugün bu videoyu yayınlayacağım. Yarın da güzel bundan sonra ikinci videom GTA 5 taksicilik olacak arkadaşlar. Dediğim gibi aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. 200 aboneye çok az kaldı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.